Arkadaşlar tekrar selam. Hoş geldiniz. Şimdi e, Black Mesa Military'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölüm ile en son bildiğiniz üzere burada kalmıştık. Bakayım, tam burası, evet. Burada kalmıştık. Orada bir e, bilim adamı var. E, orada açılan bir kapımız var. Şunları indireyim şuradan da. Şurada aynı silah mermi atıyor gerçi. Heh. Şuna bir bakalım ne diyormuş. Tamam geldim ama oraya aç açılmıyor. Tamam, oraya geçmenin bir yolunu bulmam lazım. Yani şurada bir kapı açılıyor da e, orası kırmızı. Failure. Orada hatalar var. Şu yeşil bıdıktan bir şey yapabiliyor muyum? Hayır. Orada zombimiz var. Okey. Şu tek açılan kapımız security şurası. Evet, burayı. Eh, o ölüyor biliyorsunuz. Ne N P C'leri bu tuttuğu zaman direkt ölüyor. Yani onu kurtaramadık. Bu da ölmüş. Ee, ha, şuradan. Orada bir şey var mı? Hayır. Okey. Giriş kartı mı lan o? Kart sandım. Şöyle gidelim. Burası uzun. Burası çökecektir. Normalde Half-Life'da uzun şeyler çöküyor. Ama şu an çökmedi gibi. İlginç. Mermi harcamayacağım sana. Evet, burasının çökme ihtimali çok yüksek. Bu kadar uzun koridoru bize yürütmeyecektir diye tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum, yanılabiliriz. Ya da retour, yol değiştireceğiz derken. Orası nereye gidiyor, burası nereye gidiyor acaba? Ha. Bir uğrayalım. Bir bakalım ne var ne yok. Burada alıp bıdıklayabileceğimiz herhangi bir şey yok. Burada bir merdivenimiz var. Orası da kapalı. Okey. Tamam, burayı temizledik. Devam edeceğim. Soldan, oradan geldik. Şuradan devam edeceğiz. Bir gidelim bakalım. Nereye çıkaracak burası bizi? Ee, uzun bir koridor. Harbiden çökmedi ya lan. Yani çok nadirdir Half-Life'da bu. Ses mi duydum, bana mı öyle geldi? Muhtemelen. Valve güzel.
What is that sound? Did you hear that?
Bunu duydun mu dedi. Evet, aşağıda birileri var. Ya ananın nikahı lan. Bak demedim mi?
God, you're here.
<laughs> <laughs> Sen hiç gelme kardeş. Kal orada. Oo, Black Mesa. Oo, bu kapılar sağlam. O da arkamızdan mı geliyormuş lan? O kapı kapalı. Okey, tamam, buradan ineceğim aşağı muhtemelen. Yok, bunlarla ile- iletişim kuramıyorum. Etkileşim kurulmuyor hiçbir şekilde. Zombimiz bizi buraya... Aha. Güç bağladık muhtemelen. Aa evet. Burası açılmış. Burası o gitti. Oğlum sen ölmedin mi la? O gitti. O ne lan? Oğlum N P C'lere tuhaf bir şey var ha. Ölüyorlar da böyle bir... Aha, altı mermi kaldı. Eyvah. Oh shit. Hah. Mermi verin lan.
Mills, you've made it. Good. We will establish an outpost in the area you just secured. Another squad is waiting in the next sector.
Karakol kurmuşlar. Kontrol noktası ya da.
Take Hank and help them in any way you can. Now move! Affirmative, sir.
Ben mi dedim onu? Affirmative sir. Sir. Oy! Oh, shit. Orada öldük. Geri en başa attı. Ben orayı kestim. Geri buraya geldik. Şu ateşin olduğu yere. Şimdi bizim askerler buradan geri gelecek. Geldiler, okey. Tamam. Şimdi buradaki ateşten öldük ne yazık ki.
You've made it. Good.
Yani o taraftan geçmeyeceğiz gibi.
We will establish an outpost in the area you just secured.
Ee, şuraya bir bakayım.
Another squad is waiting in the next sector. Take Hank and help them in any way you can.
Bir başka ekip varmış bizi bekleyen. Ha, şuraya vanayı getirip buradaki gazı, gazı keseceğiz.
Now move! Affirmative, sir.
Şu vana olsa gerek. Dedim ki ateşin yanından sıyrılıp geçerim ama istediğim gibi olmadı. Tamam, gazı kestik.
I'm sick of Firewatch.
Bekçilik yapmaktan bıktım diyor. Yapma o zaman amık. doksan dört, okey. Tam da doğum yılıma. Çekil lan. Tamam, şimdi oradan geçebilirim işte. Heh, ateşi kestik. Şu pislik öldürdü bizi amık ya. Ne bileyim oğlum. Şöyle yanından hafif bir hasar alıp geçerim diye düşünüyordum. Eğer canım full olsaydı yine geçerdim muhtemelen. Evet, canım çok azalırdı ama yine de geçerdim diye tahmin ediyorum. Canım, canım az olduğu için orada düştük. Aldım onu. Ne yapıyorsun? Yok, bunlarla iletişim kurulmuyor aga. Bunlar sadece görüyorum. O kadar. Orada bir... O ne lan?
Tamam, o zaman buradan diye tahmin ediyorum. E, aynen. Okey. Kapa. Shotgun bir alsaydım ah. Shotgun'ı bir alsaydım ah. Yok. Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok. Yani oraya öyle tusunca yaratıklar öldürmeyecek mi seni woman? <laughs> Neyse, devam edelim. Açıl ulan. Al beni yukarı. Yukarı mı aşağı mı alacak? Ay, aşağı alıyor. Daha da cehennemin dibine doğru iniyoruz yani. Zaten yerin altındaki bir tesisteyiz. Black Mesa'dayız şu anda. Ve müzik eş... Aa. <laughs> Ha diyorsun. G-Man'imizi de gördük. <laughs> Okey, okey. İndik sayılır. Umarım. Bakayım. Oo. Orada olmak istemezdim. Köşeye sıkışır ölürüm de şöyle bir oyunu sevleyelim. Sanırım geldik. Bakayım. Evet. Burası mı? D altı. D altı evet. Metro'dan. Tanıdık bir hangar. D altı Metro'da, Metro Exodus, Metro iki bin otuz üçte de vardı. Exodus'ta var mı bilmiyorum da Metro iki bin otuz üçte var. Ay pardon, burası patlarsa ben de öleceğim. Abi şşş. Neyse lan oğlum. Aa, burası da yıkılmamış. Aa. Orası yıkılıyordu lan. Gordon da oradan geçmemiş mi yani? İlginç. Şuradan geçemiyorum. Bunlar ölü. Okey. Okey, orası kapalı. Sakin ol. Lan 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 lan. Sanırım beni öldürmeye çalışıyordu. Aa, bizim adamı öldürmüş. Lan ateş etme, ateş etme. Gerizekalı.
Şunun ne yaptığını bilmiyorum. Ben olabildiğince sakin kalmaya çalıştım. Ama adam ağzıma ağzıma kurşun sıkınca yani ne yapayım yani? Bana kurşun sıkana şeye mi atayım? Çiçekle mi gideyim?
Mills, you've reached us. Good.
Bir başka ekip dediği de bu muhtemelen.
Mike said you were on the way in. Now listen up. This zone is getting hot and fast.
Oy, kapat. <laughs> Burası pek istediğimiz bir yer değil.
The elevator in the next room is our way out, but the room is on fire.
Ha, bura, burası bir şey ki karakol kurmuşlar.
Try putting these fires out while we will be defending this area.
Tamam, ben gidiyorum.
Good luck, gentlemen.
Bas. Yok. Aa. Buradaymış. İyi. Çok fazla takılmadan ya da acaba nereden demeden girebilir miyim şuraya? Beni içine al. Çok tatlı olacak bak. Yok lan, almıyor. Oradan geldim. Hah. Bu zaten burada. Bu çık.
Shit. I gotta piss.
İşemem lazım. Git işe amık. Yok. Buradan da. Hah, tamam. Yanlış yani, eğiliyormuşuz. Eğilmememiz gerekiyor. Hızlıca geçelim. Okey, şu yangının yangın yangından geçiyoruz. Evet, oradan kapıdan geçemediğimiz için üstten geçtik. Okey. Tamam, geçmeyi başardım. Ih. Orada eğlence var. Ha, yangın söndürme sistemi devrede. Yangın söndü. Kapılar açılacaktır muhtemelen. Ha, bizimkiler içeri girdi. Kapıyı aç aga.
Good work, Marine. Your commanding officer has new orders. Your objective is to reach the surface and aid other squads there. I've heard that more alien freaks invade the facility every hour.
Hmm. Yüzeye gitmemiz gerektiğini söylüyor.
Dismissed.
Diğer ekip de orada buluşacakmışız. O zaman asansöre. Şu. Aa, bu çalıştı. Diğeri çalışır diyordum ya, servis asansörü çalıştı gerçekten. Bakalım neler olacak. Nereye götürecek bizi. Ee, bir on beş yirmi dakikalık bir video yapmayı planlıyorum. Bunu da çok uzun tutmamaya çalışacağım. Çünkü diğer tarafta da işler yaptığım için anca anca böyle böyle yetiştirmeye çalışıyoruz.
Şunu da söyleyeyim, sadece Half-Life videoları gelmeyecek. Buraya daha farklı farklı videolar ge- gelecek. Belki gün içi, belki Heavy Fire, ağır ateş. Belki gün içerisinde iki video birden yayınlayabilirim, bilmiyorum. Olduğu kadar. Bir online oyun bir bu, bir online oyun bir bu. LoL yayınlamak istiyorum da. La oğlum bana niye sıkıyorsun ya? İşte demek ki bu olay böyle başlamış. Ben vurmayacağım sizi ya. Siz bana ateş ediyorsunuz. Allah Allah. İnşallah shotgun'ı kaçırmamışımdır ya. Neyse inceleyip göreceğiz. Sizle hiç uğraşamam. Ne oluyor lan? Lan dur, ben dostum. Sendenim senden. Vay anam vay. Tamam, çok fazla böcek var. Tamam, bu beni nereye aldı? Yukarı aldı. Ha. Ölü mü lan o? Ölüymüş. Ha, şuradan o zaman, okey. Tamam. Ih. Bunu burada almış. Tamam. Şuradan çıkayım. Ofis bloğundayız şu anda. Black Mesa ofis bloğundayız şu anda. Bu burada gitmiş. Mermim az. O yüzden. Ne yapıyorsun lan?
Mills! I did not expect to see you here. I'll help however I can.
Bir tane daha var burada. Üç tane ışınlanma sesi geldi çünkü. Ha, beni takip ediyor, okey. Gelsin, ekstra ateş işime yarar. Okey. İyi gidiyoruz. Bakalım ee, nereye ulaşacağız. Hop hop. Bir ofis bloğu daha. Ha, burası karışık. Yo, değil aslında, hallettik. Abi şu Half-Life'ın müziklerine bayılıyorum. Şu Black Mesa'nın müziklerine bayılıyorum ya. Half-Life'ın müzikleri de güzel ama Black Mesa üf. Muhteşem ya. <clears throat> Kanka hakkını helal et. Kanın yerde kalmayacak amık.
Şu bir. Bayılıyorum şu silaha. Şu iki. Şu üç. Ha, bunlar zırhlı tabi, ölmüyor kolay kolay. Şunlar askerlere yapıştığı için. Orası kilitli, okey. Shotgun'ın mermisi bu kadar hızlı bitmeseydi keşke. Ama yapacak hiçbir şey yok. Neredeyiz? Sewer, dam. Kanalizasyon artık ne demek istiyorsanız. Bu tarafa geçemiyor muyum lan? Geçiyorumdur herhalde. Ama şu tarafa geçemiyorum. Tamam, bu zırh zırh zırhtır abi. Zırhımı da buradan aldım. Devam ediyorum. Buradan böyle. Heh. Ya of. Yemekhane. Burayı biliyorum. Orası kapalı. Oh. Yemek vakti diyorsun. Burası bayağı açılmış. Ben burada nasıl çıkacağım mı bilmiyorum. Buldum. Dur lan, buradan mı geldim ben? Şunları takip et. Bunlar bana yolu gösteriyor. Yani galiba. Göstermiyormuş. Yol gösterdi lan. Tuzak mıymış lan o? Evet, hamık. Eyvah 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 eyvah. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Aa. Sevle. Buradan geçemiyorum. Asansör aşağı gitti derken. Heh, okey tamam. İyi gördük orayı. otuz beş canım kalmış. Bir sev daha aldım. Ne olur ne olmaz. Tavuk seni. Köşeleri dururken şöyle ateş edin ki zıpladığı zaman direkt vursun ona.
Böyle. Düşeceğiz. Evet. Çünkü orası şey yoktu. Orada gidiş yoktu. Tek yol düşmek. Bu taraftan değil. Buradan. Ne oluyor lan? Boğuldun mu? Göt. Oraya çıkabiliyor mu? Ha yok, orada yukarıdan geliyormuş. Oraya çıkamayız o yüzden. Şuradan gidelim aga. Bura nereye gidiyor? Ih. Geçmiş olsun. Canım az, o yüzden uğraşmayacağım. Vurup geçeceğim o yüzden. Aga bizimkiler yapışmışlar.
Stand by units! Report to Section Bravo and Charlie! We're taking more casualties than we can chew from X-rays and security personnel! Report to the nearest rendezvous point immediately! Over!
Shotgun mermisi hala yok. Bizimkiler buraya küçük bir sağlık bıdığı yapmışlar ama işe yaramamış gibi. Ee, virüs şeyler, böcekler kapmış, headcrab'ler kapmış. Ne oluyor lan? Baba baba baba. S. Götün kibarcası. <laughs> Ha. Burası neresi? Kapalı. Orada parti var.
We trusted you.
Ya oğlum. Ben sizinle savaşmak istemiyorum. Siz bana ateş açıyorsunuz ama. Şu sahne burası. Evet. Oo, bunlar biçmişler burada. Gordon Freeman hemen arkasındayız. Devam ediyoruz. Gordon Freeman buradan bizden önüne geçti biliyorsunuz. Buradan buraya, oradan yukarı çıkmaya gerek yok. Hoppa. O ne lan? Aynısı. Gordon'un aynısını yapıyorum. Açıl ulan. <laughs> Aha. Aa! Terminated. Şeyi öldürmeyeceğim. Freeman'ı öldürmeyeceğim. Freeman orada bak gidiyor. Fro, Fro. <laughs> Freeman gitti abi. Onu öldürmeyecekmişiz. Ne bileyim. Kapıyı aç lan.
Oh, God, no.
Sus.
Violence solves nothing.
Biliyorum.
Oh, God, no!
Oğlum Gordon Freeman'ın tam tersi yönünde gidiyorum ya. Neyse canımı şuradan fullleyeyim. Evet. Arkadaşlar burada bitiriyorum her zaman olduğu gibi. Şimdi çok fazla vaktim olmadığı için ee, şey yapmayacağım. Bu videoyu burada bitiriyorum. yirmi üç dakikalık güzel bir video olmuş. yirmi dakika diyelim. Düzen hesap olsun. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.